Mehmet Ali Güller, Putin NATO'nun genişlemesini durdurdu. Ukrayna krizi genel tablo içerisinde yeni bir dünyanın kurulmakta olması ve eski dünyanın egemenlerinin bazılarının bu süreci frenlemeye çalışması, bazılarının da yeni dünyada pozisyon almaya çalışmasıdır özetle. Daha özel planda ise A B D saldırganlığının durdurulması konusudur. O saldırganlığın Avrasya düzlemindeki ölçüsü NATO'nun ne kadar genişlediğidir. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki gecesi çektiği şahla NATO'nun Rusya'ya doğru genişlemesini durdurmuştur. Ukrayna'yı satranç tahtasına dönüştüren Rusya değil, bu ülkeyi Rusya'ya karşı cephe yapmaya çalışan A B D'dir. Oyunu açan beyazlardır, A B D'dir ama oyun ortasında merkezde güçlenen siyahlardır, Rusya'dır. Putin yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki gecesi daha önce Ukrayna'dan bağımsızlıklarını ilan etmiş olan Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini tanıyarak güçlendiği merkezden atak yapmış ve şah çekmiştir. Siyasal planda bu şah Ukrayna'dan ziyade A B D ve İngiltere'yedir. Moskova bu şahla masadaki sahadaki iki konuyu tek konuya indirmiştir. Şöyle ki masada biri esas olan Ukrayna'nın NATO üyeliği konusu, diğeri de ikinci olan Minsk Antlaşması'nın uygulanması konusu vardı. Minsk Antlaşması'nın esası Donetsk ve Luhansk'ın özel statü talebi ve Kiev'in bu talebi kabulüydü. Rusya o anlaşmanın garantörüydü ve son üç aydır da diğer garantörler olan Normandiya Dörtlüsü'nün ikilisi Almanya ve Fransa'dan Ukrayna'yı anlaşmayı uygulamaya zorlamasını umuyordu. Ukrayna ise A B D'nin desteğiyle Minsk Antlaşması'nın gereğini yapmamakta direniyordu. Putin şah çekerek sorunu ortadan kaldırma yöntemiyle çözdü. Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlıklarını tanıyarak Minsk Antlaşması ve özel statü konusunu konu olmaktan çıkardı. Artık masada sahada tek konu kaldı. Ukrayna'nın NATO üyeliği. Bu konunun üç varyantı var. NATO'nun genişlememesi, Rusya'yı hedef alan saldırı silahlarının çekilmesi, bin dokuz yüz doksan yedi şartlarına dönülmesi ve Rusya, A B D ve NATO'dan bu üç varyant hakkında güvenlik garantisi talep etmişti zaten. İşte Putin şah çekerek konuyu esasa getirmiş, A B D ve NATO'yu artık güvenlik garantilerini açık açık ele almaya zorlamıştır. A B D ve İngiltere üç aydır yaptığı gibi bu konuyu ele almayı öteleyen yaklaşımını bir süre daha sürdürecektir elbette. Nitekim Putin'in çektiği şaha karşı yaptırım kararları almaları bu nedenledir. Ancak açıkladıkları yaptırımlar Rusya açısından bir caydırıcılık doğuramayacak zayıflıktadır. Kaldı ki Rusya on yıldır zaten Batı yaptırımları altındadır. Bu ölçekten bakıldığında Putin'in şahına karşı Biden'ın hamlesini Donbas tamam ama Kiev'e girme diye okuyabiliriz.
Konunun ülkemizi ilgilendiren boyutuysa Karadeniz ve Montreux Sözleşmesi'dir. A B D'nin taktik hamlelerinden biri Rusya'nın artan etkisine karşı Karadeniz'deki NATO varlığını artırma talebi olabilir. Bunun için de NATO gemilerine uygulanan gün ve tonaj kısıtlarını esnetmesini, yani Montreux Sözleşmesi'ni gevşetmesini talep edebilir. Özetle A B D krizi Türk-Rus işbirliğini sabote edebilecek bir zemin olarak kullanma hamlesi yapabilir. Ankara'nın odaklanması gereken asıl konu budur. İktidarın da muhalefetin de Ukrayna'ya tam destek vermesi ve Rusya'nın Donetsk ile Luhansk'ın bağımsızlıklarını tanıma kararını kabul edilemez ilan etmesi asıl konuda tuzağa düşülebileceğine işaret ediyor ne yazık ki. Mehmet Ali Güller.